Yaptık da.
Herkes çok çok ıslanmış.
Böyle şey görmedim ben ilk defa hayatımda diyor böyle bir afat. Ne şimşek diyor ne gözlerimi şey oldu. Ne değişmiş son akşamüstü geldim diyor. Çok afattı diyor. Bugün yine yağıyor diyor.
Ne yemek yaptın kendine?
Bugün de Ayşe kadınım var.
Yani 5 gün olmaz olmaz.
Üçüncü günü. Ben yerim üçüncü günü tertemiz buzdolabım şahane soğutuyor.
Vallahi.
Geldi adam. Benim şeye de baktırdım.
Marka verme yasak.
Marka vermiyorum. Adam geldi diyorum.
Ha. Ha, yalan aygaza.
O
Hı, o da marka ya.
üçünün de dedi göbeği değişmesi lazım dedi ay bir şeyin.
Değiştir deseydin.
500-600.
E ne?
Elif dedi ki sakın dedi babam değiştirir sana.
Kalite farkı vardır.
Dur bakın Doğan Bey iyice bilir. Bizim hep evde değiştirdi dedi.
20 lira, bu 600 lira, bu da üçüne.
Üçüne. He. Öyle diyor. Adam da kendi de söylüyor.
Ha dışarıdan 20 lira.
Hayır ya 20 lira demek de dışarıdan alsan ucuz diyor.
Tamam. Tamam alırsınız o zaman.
O zaman Bodrum'da da daha pahalıymış, İstanbul'da daha ucuzmuş.
Hı.
Yani onun şubesinin de.
Bak bizimki yok.
Angel dışarı çıktı. Şey açık ya, tel açık.
Tabii. Angel. Gel.
Ha, buradaymış.
Ha burada burada. Günahını aldık.
Gitmez o kız, git.
Kurban olurum sana. Gel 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 gel. Gel güzel kızım. Öbür odaya gitmiş o.
Yüzünü sileyim, çok fena.
Öbür